Testere Hırsızları. Apartmanda ağaçları budamak için bir testere almıştım. Ağaçları budadıktan sonra testereyi ön bahçede bırakıp arka bahçeye beli almaya geçtim. Döndüğümde testereyi bıraktığım yerde bulamadım. Kaşla göz arasında testereyi çalıvermişler. Demek ki hırsızlar maharet kazandı. Sihirbazlar gibi. Okus pokus diyor, bir anda kaybediyorlar eşyayı. Acayip bir toplum olduk çıktık. Kimse ahlak ilkelerine uymuyor. Yaptığı ayıptan utanmıyor. Böyle bir toplum içinde yaşamak insanı üzüyor. Aldığını çaldığını kâr belliyor maalesef. Burnundan fitil fitil geleceğini düşünemiyor. Hesaptan kitaptan korkmuyor çoğu insan. Kitabım arkamdan verilir diye, öbür dünyada mahvolurum diye düşünmüyor. Çok çaldırdığım şeyler de oldu fakat bir testereyi çekinmeden bu kadar çabuk apartmanın bahçesine girip de götürmelerini bir türlü hazmedemedim. Bir testereden ne olur demeyin lütfen. Bilirsiniz, iğneyi çalan çuvaldızı haydi haydi çalar. Bir tabir vardır ya, insanların gözünden sürmeyi çalarlar diye, aynen onun gibi oldu bu testerenin kaybı. Geldim ki testere kayıplara karışmış. Nereye gidiyoruz arkadaş? Bu kadar rahat nasıl hırsızlık yapılabiliyor? Hırsızlar biz bilmeyeli maharet kazanmışlar. Zincirle kilitli bisikletin kolundaki vites mekanizmasını çalacak kadar zalimliği yapanlara ne demeli? Bu kadar bir şeye bile tenezzül edebiliyorlar. Bisiklet hırsızları ayrı bela. Arabaları bile çalanları işitiyoruz. Filmi hatırlarsınız. Bisikleti çalınan, bisiklete geçimini temin eden adamın durumu, oğluyla beraber düştüğü güç durumu hatırlarsınız. Bir defa alışmaya görsünler. İlk alışkanlıkta sıkılabilirler. Ama sonraki fiillerinde yaptıkları günahın hiçbir sıkıntısını çekmezler bu üçkağıtçılar. Ar namus yoksun olan bu insanlarla aynı toplumda yaşamak üzüyor insanı. Fertleri bozulmuş milletin sonu ne olacak? Nasıl düzelecek herkesin birbirine güvendiği toplum ne zaman oluşacak? Kanser hücreleri gibi sardı bunlar her yeri. Arkamızı dönünce neler yapacağından emin olmadığımız bir toplum nasıl sıkılmadan başkalarının malını, canını alabiliyor? Canavarlaşan bir toplum içinde yaşıyoruz. Testere gibi kesiyor bir, bir kesimi. Kimsenin kimseye itimadı kalmadı. Kapıya bir değnek veya sandalye koyup namazını kılmaya giden esnafın kasası açık olduğu halde kimse dokunmazdı. Herkes, herkesin derdine çare olmaya çalışırdı. Emin bir toplum vardı bir zamanlar. Nereden nereye gelmişiz? İlerleyeceğimize gerileşmişiz hep. Ya bunun farkında olmayanlara ne demeli?
Evlilikte yuvayı kadınla erkek arasındaki güven yaşatır. Evlilikler de yalan dolan rüzgarına döndü maalesef. Güven bitince yuva yıkılır. Millet, memlekette böyle. İnsanların birbirine güveni kalmayınca ne millet kalır ortalıkta, ne memleket kalır. Güven kalktığından herkes kendi hesabını kendi görmek yoluna girmiştir. Bu da güveni iyice sarsmış. Bir testeredir işliyor ve ahlakla bağımızı koparıyor maalesef. Buna bir çare bulunmalı.